E, yangın bölgesindeyiz. Şu an e, gördüğünüz gibi arkamızdaki ağaçlar, e, ormanlık ana alan ve araçlar yanmış durumda. E, kırk altıya yakın köy yanmış durumda. yirmiye yakın köyün boşaltıldığı söyleniyor. E, çoğu köylere itfaiye olsun, jandarma olsun, e, vatandaşlar almıyor, müdahale ediliyor. Ve şu an yangın e, giderek farklı bölgelerde de devam ediyor. Biz buradaki vatandaşlarımıza, ekiplerimiz e, gerekli erzak dağıtımını, su dağıtımını gençlik kolları olarak yapıyorlar. E, arkadaşlarımız bütün çalışmalara dahil oluyorlar. Halkımızın bir nebze olsun yaralarını sarmak için.
Biz bu bölgeye yardım, yardım dağıtmak için geldik. Çok üzüldük. Gerçekten ciğerlerimiz yandı. Vatandaşımızın, vatandaşlarımıza Manavgat bölgesinde ve tüm Türkiye'deki e, yangın çıkan yerdeki vatandaşlarımıza, ülkemize çok geçmiş olsun diyorum. Allah beterinden korusun diyorum. Yardımlarını bize bağışlayan, milletimize bağışlayan büyük kardeşlerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun. Bize geldiği sürece yardımlar, yardım etmeye devam edeceğiz. Ve Cenab-ı Allah bir daha bu bölgemize, bir ülkemize yangın göstermesin. Ee, dua ediyorum.
Şu an ee, Sırt köyünden dönmekteyiz. Etraf komple yanmış. Görmüş olduğunuz gibi şu araziler komple yanmış durumda. Maalesef. Buralar hep defne ormanlığıydı. Gerçekten o doğal örtü tamamen gitmiş ya. Çok.
Evet, şu anda Taşağıl bölgesindeyiz. Taşağıl'ın girişinin, girişinde. Soğuk hava depolarımızda soğutulmak üzere sularımızı getirdik. Ardından bölgeye sevk edeceğiz.
Evet, e, yardım kuruluşları, ya sivil yardım kuruluşları gerçekten çok iyi çalışıyor. Yani bizim ülkemizin en büyük zenginliği bu işte. Nerede bir e, böyle doğal afet durumu şey olduğu zaman anında imece usulü yardımlar halkımıza yetişiyor. Gerçekten Sırtköy'ünde de gördük, o kadar e, çok yerden yardımlar gelmiş ki e, gerçekten takdir edilecek bir durum. Allah bu millete zeval vermesin diyorum.